Susuz kalın bakayım. Bir daha.
Oraya kağıt yapıştırdım, hala yapışıyor.
Evet evet.
Evet, dikkat.
Badana sürdüler yine akıyor. Onlara şey yapacak, naylon saracak.
Her sene oluyor. Acıktın mı sen kuzu?
Ama biraz kesti ya, ondan da oldu.
Ah susamış susamış yavrum. Kuzum. Ah canım benim. İç iç kanı kana iç. Sen susuz kalınca anlarsın. Ay sus be. Hadi.
Hani sandalye aldın mı şimdi?
Sen niye benim her şeyime vır vır yapıyorsun? Ha?
Bak şurada bizim bir tane.
Sen benim her şeyime niye vır vır yapıyorsun?
Aydın şundan diyorum bir tane alalım.
Yürü. Ben kolumda sandalye var. Hala bana günaydın.
Günaydın.
Görmedim, sesinizden tanıdım.
Ha.
Tanır, tanırsınız.
Onlar geliyor.
Ha sen onu aldın. Görmüyorum ben.
Evet, görmüyorsun.
Günaydın.
Günaydın.